İsrail'in bin dokuz yüz seksen ikide yaptığı ve yayınladığı bir strateji dergisinde yazarının adıyla anılan, o gün için emekli gibi gözüken ama malumunuz stratejistlerde özellikle istihbarat örgütleriyle bağlı çalışan, onların emrinde çalışan stratejistlerde gerçekte emeklilik diye bir şey söz konusu değildir. Bordro imkanıyla öyle gözükür itibarıyla. Oded Yinon isimli Mossad emrinde bir strateji planlamacısının imzasıyla ve dolayısıyla onun adıyla yayınlanmış olan plan bugünkü Orta Doğu'yu tarif etti. Sene bin dokuz yüz seksen iki idi, dikkatinizi çekiyorum, otuz dokuz sene önce. Ne yazık ki maalesef bu plan diyordu ki mesela Irak üçe bölünmelidir. Merkez İsrail'in güvenliği olarak kabul ediliyor. Amerika için de öyle. Şimdilik ikiye bölünmüş vaziyette ama üçe bölünmelidir kısmına da bir mim koyun. Bu gözle yakın vadeyi takip edin, olabilir olmayabilir. Suriye diyor en az ikiye bölünmelidir. Üçe bölünmüş vaziyette. Yani Esad karşıtı çeşitli derecelerde İslamcı güçler tarafından denetlenen kısım, özellikle Türkiye sınırına yakın bölgeler, P K K'nın Suriye kolu demek olan P Y D Y P G tarafından denetlenen kısım, yani Kobani denilen bölge ve Esad'ın denetimi altındaki kısım ve bunlar kendi aralarında harp halinde. Irak'ta Kuzey Irak'la merkezi Bağdat yönetimi arasında bir harp olmasa bile rahatlıkla harbe de dönüşebilecek bir gerilim olduğu zaten senelerden beridir malum. E, Suriye'de ise açıktan açığa harp var. Halbuki daha önceki senelere gittiğiniz vakit en azından görünürde İsrail için Suriye'de tek parça bir ülke olarak, Irak'ta Saddam yönetiminde tek parça bir ülke olarak son derece önemli, ciddi potansiyel tehdit kaynakları idi. Bugün için artık Suriye'den ve Irak'tan İsrail'e yönelik ciddiye alınabilir bir tehdit söz konusu değil. Çünkü bunlar parçalandılar, güçsüzleştirdiler. İç savaş çıkartıldı, birbirlerine düşürtüldüler. İşte istikrarsızlık yani. Ama kontrol edilebilir bir istikrarsızlık. Çünkü büyük patronun çıkarına göre ve onun aslında beyin takımını ele geçirmiş olan İsrail'in çıkarına göre, mesela hatırlayın Suriye'de iç savaşın başlarında Esad neredeyse kaybeden taraftı, mücahitler neredeyse kazanan taraftı. Şimdilik bu manzara en azından şimdilik inşallah tam tersine dönmüş vaziyette. İşte bu da istikrarsızlığın kontrol edilebilir sınırlar içerisinde hala olduğunun göstergesi. Yani arkada bıraktığımız yaklaşık en azından bir kırk elli senelik dönem itibarıyla ve hala hazır günümüz itibarıyla baktığınız vakit, evet arkadaşlar, Amerika'nın kontrolü altında istikrarsızlık bir duruma sahip. Bu herkesin bence bilmesi gereken önemli bir maddi detay olduğu için özellikle altını çizdim. bin dokuz yüz seksen iki tarihli Yahudi Oded Yinon planının şu an için aynen hayata geçirilmiş hali. Tabii gelecek ne olacak onu Allah gösterecek. Bir kenara koyuyoruz.